Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel kültür sorularımız var. Tabii ben bu soruları bilmiyorum. Ekibimiz tarafından oluşturulmuş sorular. Bu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Bakalım ne kadarını yanıtlayabileceğim, ne kadarını yanıtlayamayacağım. Ee, yanıtlayamadıklarım içinse cezamız var. Telefondan çarkı çevireceğim arkadaşlar. Çarktan çıkan cezayı maalesef ki yapmak zorundayım arkadaşlar. Cezalarımı hemen size göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz iğrençlik abidesini. <laughs> Çiğ yumurta mı istersin, iğrenç karışımlar mı istersin, acı biberler mi istersin, sirke mi istersin? Hepsi mevcut. Bu arada arkadaşlar bir değişiklik gördünüz mü bende? Bunu gördüyseniz yorumlarda belirtin, olmuş mu olmamış mı? Bakalım. Evet. Ha, bu arada yanımda oyuncaklarımı da koydum. Sizlerin görmesi için. Sevdiyseniz bunu da aşağıda belirtiniz. Hadi bakalım sorulara başlayalım o zaman. Ben de buradan çarkımı açayım. İlk soruyu alalım.
Çinlilerin Hun, Tungus ve Moğol akımlarını durdurmak için inşa ettiği yapı hangisidir?
Çin Seddi.
Çin Kalesi, Çin Seddi.
Çin Seddi.
Doğru.
Doğru. Çarkı çevirmiyoruz. Diğer soru gelsin.
Aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynağı değildir? Mum ve ateş böceği.
Değildir. Mum değildir yani. Mum bir insan yapıyor sonuçta.
Doğru. bin yetmiş birde yapılan Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Selçuklu Sultanı kimdir?
Evet. O.
Sultan Alaaddin, Sultan Alp Arslan.
Alparslan'dır.
Doğru.
Aa! Biliyorum arkadaşlar.
İlk evcilleştirilmiş hayvan aşağıdakilerden hangisidir?
Bu soruyu biliyorum. Bu soruyu biliyorum ki. Tabii ki benim oğluşumun cinsi. Köpüş.
Koyun, köpek.
Köpüş.
Koyun, köpek.
Köpüş. Köpüş.
Doğru. Köylülerin el birliği ile köyün işini birlikte yapmalarına ne ad verilir?
Hmm.
İmece, merasim.
İmecenin kelime anlamını bilmiyorum. Ama merasim olacağını düşünmüyorum. Bence imece. Doğru mu?
Doğru.
Yes be. Hadi bakalım.
Depremin büyüklüğünü ve süresini ölçen alete ne ad verilir?
Bir şey metreydi.
Tomograf, simograf.
Bir şey metre değilmiş gayet de. Ben niye acaba bir şey metreydi dedim. Şu an kendimi şey yaptım. He. Yani bilmiyorum bu soruyu ve çark geliyor şu an galiba. Ben tomograf demek istiyorum.
Yanlış.
O zaman arkadaşlar çarkımızı çeviriyorum. Lütfen kötü bir şey çıkmasın.
Hayır! <laughs> Ya bir kapak sirke iç geldi ya. <laughs> Of ya. Nefret ediyorum şu an bundan. Hmm. Pis pis de kokuyor. İçimi yakar mı acaba bu benim? Yakmaz. Tamam peki. Bir şey söyleyeceğim. Ya yakarsa ama hastaneye götürecek misin? Götüreceksin. Götür. Bence. Yazık bana ya. Of. Sinir oldum şu an. İçimi yaktı bu. Yanıyorum. Midemi delecek bu benim. Deler bu, midemi deler. Çok kötü bu. <laughs> Çok kötü ya. Tamam, diğer soruyu alayım. Lütfen, çok kötüyüm.
Türkçe hangi dil grubuna girmektedir?
Hmm.
Batı Cermen, Ural, Altay.
Yani biz batıda olmadığımıza göre bence Batı Cermen'dir. Yok. Hayır. Cevaplamadım. Hayır. <laughs> Ya, ya bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olamaz ya. Sorunun mantıken doğru düşünüp gidip yanlış cevabı seçmem peki.
Yanlış. Doğru cevap Ural, Altay.
Evet, Ural Altay zaten, ben onu diyecektim. Of tamam ya, mızıkçılık var burada ama neyse. Şu an çok mutsuzum. Hayır, geç onu geç. En azından sirkeyi şey yapacak bir şey. İğrenç karışım. Umarım yani hastanelik olmam burada. Görüyorsunuz arkadaşlar, içine neler koydu Allah bilir. Ne var bunun içinde? Önce bunu bilmek bence benim hakkım yani. Ne var? Söyle bakalım.
Sürpriz.
Sürpriz. Sürprizse? Bu da çok kötü, sirke kokuyor. Bunda da var değil mi sirke? Neden bütün sirkeli şeyler gelir beni bulur? Çok kötü kokuyor ama.
Çiviyi çivi söker.
Diyorsun. <sighs> Ya ama bari bir kova rica edeyim buraya yani. Belki kusarsam ya kusarsam çok kötü, çok kötü. Az mı içeyim, çok mu içeyim, birden hepsini mi şey yapayım, içeyim. Bence şat atayım. Tek de gitsin.
Çok kötü. Soru gelsin.
Gezilerini Seyahatname adlı eserde toplayan Türk gezgin kimdir? Katip Çelebi, Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi.
Doğru.
Yes, içmeyeceğim. Bir daha o şeylerden içmeyeceğim.
En büyük uydusu olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Dünya, Jüpiter.
Bunu bilmiyorum da. Dünya diyeyim.
Dünya.
Hmm.
Yanlış cevap. Doğru cevap Jüpiter.
Of. Şu an çok mutsuzum biliyorsun değil mi? Hayır! Ya! Profil fotoğrafını komik bir şey yap çıktı. Hemen giriyorum Instagram'a.
Onu şu an değil, videonun yayınlandığı zaman yap.
Peki. O zaman diğer soruya geçelim.
Türkiye'nin ilk başkenti neresidir? İzmir, İstanbul.
İzmir.
Yanlış.
Ama İzmir olması gerekiyor bence.
İstanbul.
Buradan bütün İzmir'e sevgiler. Of yeter. Çok sıkıldım. Hmm, dı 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 dı. Ne geldi? Çiğ yumurta geldi. Bütün neden iğrençlikler aynı videoda toplandı ya? Arkadaşlar bılık bılık ediyor böyle <laughs> içinde, böyle değişik değişik. Gerçekten kusacağım ama artık.
Tek seferde.
Tek seferde diyor bir de ya.
Sesini açar.
İçine kıl düşmüş bunun. Gerçekten düşmüş. Tam bunu değiştirelim bari. İçine kıl düşmüş. <laughs> Böyle kıllı kıllı mı içeceğim bunu? Ben bir arkadaşlar hemencicik bunun içini temizleyip başka bir yumurta kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni çiğ yumurtamı koydum ve geldim. Şu an karnım aç. Aslında bunu pişirsek yesek daha güzel olurdu ama yani bilmiyorum, kader işte, içeceğiz mecbur. O zaman içiyorum. Burnumu kapatmam lazım yoksa midem bulanacak.
Blink diye bir ses çıktı var ya, yemin ederim. Ay. Hah. Midem altı üst oldu ya. İyi değilim ben. Beni hastaneye götürün. İyi değilim. Bana ne yaptılar? Hı? Neler yaptılar bana? Hiç savunmuyorsun beni. Güzelim. Evet, diğer soruyu alalım.
Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük komşusu hangisidir?
Ee, anasının.
İran mı? Suriye mi?
Ben Rusya cevabını <laughs> vermek istemiştim ama. Neden? İran mı Suriye mi? İran büyük ama ya. Tam İran, İran.
Tekrarlıyorum soruyu. İran mı?
İran.
Doğru cevap.
Link.
Hangisi Türkiye'de doğup Türkiye'den denize dökülür? A. Kızılırmak, B. Fırat Nehri.
Kızılırmak tabisi. Yani Kayseri'den Kızılırmak geçiyor. Bu soruyu bilmeyeceğim mi sence? Tebrik edin arkadaşlar beni. Karşımda gaddar ekibe karşı direnen ben.
Hangisi daha önce gerçekleşmiştir?
Tamam.
Amerika'nın keşfi, Fransız İhtilali.
Amerika'nın keşfidir. Mantık yürüttüm.
Doğru.
Beyin bedava. Beyin bedava. Kullanacaksın onu aga.
Hangisi Büyük Usta Yaşar Kemal'in eseridir?
Hmm.
Ekmek Kavgası, İnce Mehmet.
İnce?
Mehmet.
Ne?
Mehmet'in eski versiyonu gibidir. Mehmet.
<laughs> Bence sen söyleyemiyorsun ki. Mehmet. Mehmet. Sen Mehmet. Mehmet.
Tamam. M E M E D.
Hani sen... Ama belki ses tonundan kaynaklı öyle çıkıyor ama çok tatlı söylüyorsun.
Mehmet. Tekrarlayayım mı?
Tekrarla.
Hangisi Büyük Usta Yaşar Kemal'in eseridir?
Ekmek kavgası.
Yanlış cevap. İnce Mehmet'te.
Tadant. Ben nerelere gidem, neler yapan ben. Oy oy oy. Kendimi dağa mı vurayım, ne yapayım ben, oy oy oy. Bu nedir ya? Siz bugün beni öldürmeye falan mı çalışıyorsunuz? Bu nedir? Nedir şimdi bu yani? Hocam sen hayırdır? Beş tane acı biberiye geldi. Allah kahretmesin. Zehir gibi bunlar var ya.
Su, ayran herhangi bir şekilde yok.
Var var. Getirsene ya. Süt getir bari, acıyı alır. İyi gelir. Pişk pişk içerim.
Gerçekten zehir gibi. Yalnız bunu yiyince gerçekten hastaneye gitmem gerekiyor. Çünkü neden biliyor musun? Yarını düşünüyorum ben. Aslında bunun her güzel şeyin bir kötü sonu vardır.
Minik minik değil, tamamını tek seferde at.
Oha!
Beş tane var. Yarım saat bunu mu bekleyeceğiz?
Öleyim mi? Bekleyin, ne var? Ben burada acı çekiyorum. Kan ağlıyorum burada.
Zevk alıyoruz.
Yanıyorum. Yanıyorum, vallahi yanıyorum. Bir su. Allah rızası için daha dört tane var bak, ne olur. Lütfen. Ölüyorum arkadaşlar. Bir de büyük büyük. Özenle mi seçtiniz? Hmm. Bari bir ekmek vereydiniz daha. Kulaklarım yanmaya başladı. Yemin ediyorum kulaklarım. <coughs> Dilim uyuşuyor lan. Oğlum çok acı. Çok acı. Kulaklarım yanıyor. Beynim yanıyor şu an. Yemin ediyorum beynimde hissediyorum acıyı ya. <laughs> Çok kötüyüm. Su ne olursa Allah rızası için su.
Tamamını bitir, vereceğim.
Bir sonuncu zaten.
Bitir.
Allah sizin cezanızı vermesin. Arkadaşlar, bu işkencelerin hepsine sizler için katlanıyorum. Siz de bir like'ı, bir yorumu, abone olmayı çok görmezseniz gerçekten çok sevinirim.
Bence sen bir git ağzını yıka.
Neden? Su daha çok şey yapar, yıkamayayım, içeyim bari. Kötü müyüm? Evet arkadaşlar, su içip geldim ama şu an hala iyi değilim. Hala <laughs> ağzım yanıyor. Hala kulaklarım yanıyor. Hala acı beynime beynime vuruyor böyle. Evet, diğer soruyu alalım.
Osmanlı'nın ilk başkenti neresidir?
Tarih derslerinden bu sorunun cevabını biliyorum. Bursa. Bursa?
İstanbul mu?
Bursa.
Bursa mı?
Bursa.
Doğru cevap.
Evet.
Soru bitti.
Bu kadar mı?
<laughs> Cezalar da bitti.
Evet, cezalar da bitti zaten.
Şöyle bir şey yapalım.
Hı.
Eğer istersen bu videoda da bir tane hediye verelim.
Olur bence, iyi yani. Değerli takipçilerimiz için daha iyi tabii ki. O yüzden verelim yani. Ne verelim? Ne vereceksin? Yalnız beni de gör patron arada yani. Hep takipçilere, hep takipçilere. Arada beni de gör yani. Ne vereceksin, yeni telefon mu?
Bu sefer şöyle bir şey yapalım.
Hı.
Aklımıza gelen beş altı tane ürünü çarka yazalım.
Oo, tamam.
Sen çevir. Hangisi çarkta gelirse onu verelim.
Yani ben belirliyorum.
Yarı sen yarı çark.
<laughs> Peki tamam, yapalım.
O zaman biz bir çarkı ayarlayalım.
Tamam. Hadi o zaman yapalım çarkı. Evet arkadaşlar, biz şimdi hediye çarkımızı oluşturduk. Size hediyelerimizi sırasıyla sayayım. Trendyol bin T L hediye çeki, Instax Mini, Zhiyun Smooth dört telefon gimbal'ı, bin T L para ödülü ve iPhone X R arkadaşlar. Şimdi bakalım çarkımızı çeviriyoruz. Hangisi gelecek? Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi Instax Mini çıktı. Instax Mini veriyoruz arkadaşlar bu videoya özel. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Bir ay boyunca sürekli çark yapalım, hediye çarkı ve değerli takipçilerimize çarktan hediyeler verelim. Var mısın?
Olur.
Tamam arkadaşlar, o zaman beni takip edip desteklediğiniz için teşekkür mahiyetinde sizlere bir ay boyunca e, çarktan hediyeler vereceğiz.
Bu lafını kesiyorum.
Şimdi
Ayda dört tane videom var.
evet.
dört ile sınırlı olmasın.
Tamam.
Bazen de Instagram'da story bölümünden bunu yapabiliriz.
Hı hı. Okey, tamam.
Genel çekilişle alakalı da bilgiyi senin Instagram sayfandan paylaşalım.
Hı hı.
Ona göre takipçilerin de ne yapılması gerektiğini bilsin.
Vallahi süper bence. Evet arkadaşlar, beni takip edip desteklemeye ve hediyeler kazanmaya devam edin. Ben sizleri çok seviyorum. Eminim ki sizler de beni çok seviyorsunuzdur. Bu yüzden size bol bol hediyeler, ödüller vermeyi düşünüyorum zaten. Instagram'ımda gereken bilgileri Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamada da zaten detaylar mevcut. Instagram'da aşağıda açıklamada var. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.